Merhaba sevgili 1. sınıf öğrencileri. Matematik dersinizden toplama ve çıkarma konularıyla ilgili çok güzel problemlerle yine sizlerle beraberim. Problemlerimin bazıları gerçekten zor problemler. Hemen başlayalım. Birinci sorumuz 17 balonun 6 tanesini arkadaşıma verdim. 6 tanesi de asarken patladı. Elimde kaç balon kaldı? Şimdi balonlar azaldığı için burada iki defa çıkarma işlemi yapıp soruyu çözebiliriz. Daha sonra başka bir yöntem de var. Onu da göstereceğim. 17 balon varmış. 6 tanesini arkadaşına vermiş. Çıkaralım önce. Buradaki çıkarmada şunu yapabiliriz. İlk önce birlikleri çıkarırız. Sonra onluklara bakarız. Yani 7'den 6'yı çıkarırız ilk önce. 7'den 6 çıktığında kaç kalıyor? 1 kalıyor. Bir onluk aşağı iniyor. Çünkü ondan çıkaracak bir şey yok. 11 oldu. Sonra 11'de 6 tanesi de patladığı için yine azaldı. 11'den de 6'yı tekrar çıkarma yaparız. 11'i aklımızda tutup 1, 2, 3, 4, 5, 6 çubuğu geri geri sayarız. Çünkü çıkarmada geriye gitmemiz lazım. Evet, 11 aklımda. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Demek ki 5 balon kaldı. Cevap A şıkkı oluyor. Bunu işaretledik. Peki başka bir yoldan yapabilir miyiz? Başka bir yöntem var mı? Var. Şöyle 6 tane arkadaşına verdi. 6 tane de patladı. İlk önce giden balonları bir araya getirmek için toplarız. 6 ile 6'yı toplarız. 6'yı aklımda tutup 3, 4, 5, 6 balon daha sayarım. 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 balon azalmış oldu. 17 balonu vardı. 12'yi çıkarırım. Evet, yine birliklerden çıkarıyorum. 7'den 2 çıktı. 6, 5. 2 defa saydım. 5'e geldim. 1'den 1 çıktı 0. Baştaki 0'ın bir değeri yok. Demek ki burada yine 5 balon kaldı. Zaten cevabı bulmuştuk. İsterseniz böyle yapsanız da doğru. Bu şekilde yapsanız da doğru oluyor. İkinci soruya bakalım. 4 ineğin ayakları toplamından 5, burada bir fazlalık var. Yanlış yazmışım. Evet, 5 tavuğun ayakları toplamını çıkarırsam hangi sayıya ulaşırım? 4 ineğin ayaklarını bulacağız. 5 tane tavuğun ayaklarını bulacağız. Sonra bunları çıkarırsam diyor. Yani birbirinden çıkaracağız. Şimdi ineklerde kaç ayak oluyordu? 4 ayak oluyor. Bu birinci inek. İkinci inek. Üçüncü ve dördüncü inek. Bakın 4 inek diyordu. Şimdi bunları topluyorum. 4 aklımda tuttum. 4 tane daha sayıyorum. 5, 6, 7, 8 oldu. 4 tane daha saydım. 9, 10, 11, 12. 4 tane daha saydım. 13, 14, 15, 16. Demek ki ineklerin ayakları 16 oldu. Tavukları bulalım. Tavukların 2 ayağı oluyor ve 5 tane tavuk var. Bir tavuk yaptım, tekrar yaptım. 3 tavuk oldu. 4 tavuk ve 5 tavuk. Şimdi sayalım. 2, 4, ikişer ikişer saymadan yararlanabilirim burada. 6, 8, 10. 10 tane ayak oldu tavuklarda. Bunları diyordu çıkarırsam diyordu. Yani 16'dan 10 sayısını çıkarırsak 6'dan 0 çıktı 6. 1'den 1 çıktı 0. Bakın ne oldu? 6 oldu. Cevap B şıkkı. Resimlerdeki kadar parası olan Orhan 4 liraya bir kalem ve 3 liraya bir silgi alırsa geriye kaç lirası kalır? Şimdi Orhan'ın kaç parası var? Önce ona bir bakalım. Bir tane kağıt parası var 10 lira. İki tane de 50 kuruş var. İki tane 50 kuruş 1 lira ediyor. 10, 1 lira da bunlar 11 lira. Şuraya yazalım. Orhan'ın 11 lira parası var. Şimdi Orhan 4 liraya kalem almış ve 3 liraya silgi almış. Bunları önce bir topluyorum kaç para harcadığını bulmak için. 4'ten sonra 3 tane daha sayarsam 5, 6, 7. 7 lira harcamış. 11 lirası vardı. 7'yi çıkaralım. 7 tane çubuk yapayım çıkarmayı kolay yapmak için. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 11'den şimdi geri geri sayıyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Evet, Orhan'ın 4 lira parası kalmış. Cevabımız A şıkkında bu şekilde yapmış olduk. 4. 9 sayısının 6 fazlasının 7 eksiği kaçtır diyor. Şimdi 9 sayısının 6 fazlası diyor. Bir şey fazlası dediği zaman toplama yapmalıyım. 9 ile 6'yı toplayacağım. 6 tane çubuk yapıyorum. 3, 4, 5, 6 sayacağım. 9'dan sonra 10, 11, 12, 13, 14, 15. Sonra 7 eksiği diyordu. 15'ten de 7'yi çıkaracağım. 7 eksiği dediğine göre eksik olduğunda çıkarma yapıyoruz. 15'i aklımda tutup 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane çubuğu geri geri sayacağım çıkarma işleminde. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8. İşte cevabı buldum. Cevabımız C şıkkı oldu. Bir otobüste 17 yolcu vardı. Yolculardan 8'i erkek, 5'i kadın, geriye kalanlar da çocuk yolcu olduğuna göre çocuklar kaç kişidir? Bu soruyu da aynı birinci sorudaki gibi iki farklı yöntemle yapabiliriz. Hemen yapalım. 17'den ilk önce erkekleri çıkaralım. 8'i çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ben böyle sık sık çubuk yapıyorum. Hani sizlere çıkarma yaparken nasıl yapacağınızı göstermek için daha kolay olması açısından. Yoksa 17'den 8'i hemen çıkaran öğrenciler varsa hemen cevabı yazabilirler. Biz neyse yazalım, sayalım bakalım. 17 aklımda, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9. 9 kaldı. Sonra 9'dan da kadın yolcuları çıkarıyorum. 5'i çıkarıyorum. Evet, 1, 2, 3, 4, 5 çubuk yaptım. 9'dan geri geri sayıyorum. 8, 7, 6, 5, 4. Demek ki 4 tane çocuk yolcu kalmış. Çocuk yolcu varmış daha doğrusu. B şıkkı doğru. Diğer yöntemle yapalım bir de. Şöyle yapabiliriz. İlk önce erkeklerle bayanları, kadınları toplayalım. 8 ile 5'i topluyorum. 8'den sonra 5 tane sayıyorum.
9, 10, 11, 12, 13. 13 oldu erkeklerle kadınlar. Şimdi bütün yolculardan bunları çıkarırsam geriye çocuklar kalacak. 17'den 13'ü çıkaralım. 7'den 3 tane çıkardığım zaman 6, 5, 4. 1'den 1 çıktı 0. Evet bakın ne oldu? 4 yolcu kaldı. Baştaki sıfırın değeri yok. Cevap zaten çıktı. İster bu yöntem ister bu yöntem. İkisi de doğru oluyor. 15'ten başlayıp ileriye doğru beşer ritmik sayma yaptığımızda 6. saymada hangi sayıyı söyleriz? Bunu isterseniz yazarak yapabilirsiniz, isterseniz sayarak da bulabilirsiniz. Ben yazarak göstereceğim sizlere. 15'ten başlayacağız ve beşer beşer gideceğiz. 15, 20, 25, 30, 35, 40. Hop dur öğretmenim. Niye? <laughs> 6. defaya yaptık çünkü. 1, 2, 3, 4, 5, 6. sayma burası. Ve kaça geldik? 40'a geldik. Cevabımız 40 oldu. Bir sayının 5 fazlası 13 ediyor. Bu sayı kaçtır? Şimdi böyle sorularda bir sayının diyorsa hangi sayı olduğunu bilmiyorsak ne yapacağız? Boş bir kutu yapacağız oraya. Çünkü bilmiyorum. Sonra söylenenleri yazacağım. 5 fazlası diyor. 5 fazlası. Fazlası deyince toplama oluyor. 13 ediyormuş. Cevap biliyoruz. Cevap 13'müş. Bu sayıyı nasıl bulacağız? Bu sayıyı şöyle iki yolla bulabiliriz. 5'ten 13'e kadar sayarak gidebiliriz. Sayalım. 5'ten sonra sayıyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Acaba ne kadar gittim? Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane gitmişim. O zaman buraya 8 koymam gerekiyor. Çünkü 5'ten 8'i topladığımız zaman 13 oluyormuş. 5'ten 13'e kadar saydım ve bu çıktı. Bir de şöyle yapabiliriz. Farklı bir şekilde. Boş kutuyu bilmiyorduk ya. 13'ten, şuradaki 13'ten 5'i çıkarma yaparız. Toplamanın tersini uygularız ve buradaki kutuyu buluruz o zaman. 13'ü aklımızda tutalım. 1, 2, 3, 4, 5 çubuğu çıkaralım. 12, 11, 10, 9, 8. Bakın 8 çıktı. Zaten biz bulmuştuk. İster böyle yapın, ister böyle yapın. Doğru cevap A şıkkı yapalım. Ve son sorumuzu, biraz zor bir soru. 7 sayısından önce ve sonra gelen sayıların toplamı 19'dan kaç eksiktir diyor. Şimdi 7 sayısından onu bir yazalım. Bir önce gelen. Önce gelen diyor 6. Bunu buldum. Sonra gelen sayı 8. Onu da biliyorum. 7'den önce 6 geliyor. 7'den sonra 8 geliyor. Bunların toplamı diyor. Yani 8 ile 6'yı toplayalım.
8'i aklımda tuttum. 3, 4, 5, 6 çubuk sayacağım. 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 oldu. Bu bulduğumuz sayı 19'dan kaç eksiktir diyor. Yani 19'dan 14'ü ne kadar eksik olduğunu bulmak için çıkarma yaparım. 9'dan 4 çıktı. Evet, 4 tane geri geri saydık. 8, 7, 6, 5. 1'den 1 çıktı 0. Evet, cevap neymiş? 5'miş. B şıkkını işaretledik. Bu şekilde yaptık.